Hangisinde soru anlamı bir zamirle sağlanmıştır? A şıkkında nere sözcüğünün üzerinde haleki var, soru soruyor ve ismin yerini soru şeklinde tutuyor. Öyleyse buna biz soru zamiri diyoruz. A şıkkında var. C şıkkı neydi sözcüğü soru zamiridir. Ne sözcüğü de yine ismin yerini soru yoluyla tuttuğu için soru zamiri olarak kullanılmıştır. D şıkkı ne kalır derken buradaki ne sözcüğü yine ismin yerini soru yoluyla tutuyor. Soru zamiri kullanılmıştır. E şıkkı kimin sözcüğü, bakın ismin yerini Ahmet'indi, Mehmet'indi, senindi, benimdi şeklinde cevap verebiliriz. Soru zamiridir. Nerede sözcüğü de yine soru zamiri olarak kullanılmıştır burada. Peki B şıkkına geldik. Bir soru zamiri var. Soru zamiri bu cümleyi soru şekline sokmuyor. Soru şekline sokan soru edatıdır. İki dize birlikte düşünüldüğü zaman soru anlamı edatla sağlanmıştır. Doğru cevabımız B şıkkında verilmiştir.